Sayın Dinçer.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Sayın Bakanım, her ne kadar bu söyleyeceklerim doğrudan sizi ilgilendirmese de bakan arkadaşınız Milli Eğitim Bakanlığı tarafından hazırlanıyor. Engelli kardeşlerimizin okullardaki ders saati. Aynı mahallede, hatta aynı apartmanda alınan engelli kardeşlerimiz okula gittiğinde bazıları 6 saat ders görüyor, bazıları 7 saat ders görüyor. Bu aradaki 1 saat, 1,5 saatlik zaman diliminde engelli kardeşlerimiz bekletilmek zorunda kalıyor. Bu belki küçük gelebilir ama inanın yüzlerle ifade edilen bir sorun, engelli ailelerinin bize ilettikleri çok önemli bir sorun. En azından ders saatlerinin 6 saat veya 7 saat tümü birlikte düzenlenebilir ise bu sorun ortadan kalkacaktır. Bu konuda sizler çalışma yapmayı veya bakan arkadaşınızla görüşmeyi düşünüyor musunuz? Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz Sayın Dinçer.